Herkese merhaba arkadaşlar. 2025 YKS'nin ilk oturumu olan TYT sona erdi. Sınava 3 ay var, 5 ay var derken ilk oturumu tamamladık bile. Hepinize geçmiş olsun arkadaşlar. İnşallah sonuçlar gönlünüze göre olur ve istediğiniz netlere, istediğiniz sıralamalara ulaşırsınız. Peki TYT oturumu nasıldı? Zor muydu? Kolay mıydı? Hangi ders daha belirleyici olacak? Hangi ders zorladı? Geçen seneye göre sınavın zorluğu nasıldı? Bunların cevabını sizden alacağız. Özellikle önceki yıllarda da sınava giren arkadaşlar veya çıkmış soruları çözenler hangi yıla daha çok benziyordu? Yorumlarını yazarlarsa sevinirim. Şu anda sizden alacağımız bilgiler önemli arkadaşlar. Sizden ricam hem yorumlara sınavla ilgili düşüncelerinizi yazın hem de topluluk kısmındaki anketlere katılın. Sizden gelecek bilgilere göre sınavla ilgili yorumumuz şekillenecek. Bunun dışında AYT'ye girecek olanlara tavsiyem buralarda çok vakit geçirmeyin. Dinlenin, bir yürüyüş yapın, hava alın ve kafanızı dağıtmaya çalışın. Çünkü ilk oturum nasıl geçmiş olursa olsun göreceğiniz yorumlar, izleyeceğiniz videolar kafanızı karıştırabilir ve moraller bozulabilir. Ya da rehavete kapılanlar da olabiliyor. Ama AYT'nin etkisi daha fazla biliyorsunuz. TYT iyi de geçse kötü de geçse artık AYT'ye odaklanmanız lazım. AYT'den yapacağınız fazladan bir soru TYT'de 3-4 yanlış sorunuzun yerine geçer. Ona göre düşünün ve TYT'ye takılıp kalmayın. Ayrıca bundan sonraki süreçte size yardımcı olacak tüm videolar da bu kanalda olacak. Kanala abone olarak tüm videolardan haberdar olabilirsiniz. Sıralama tahminleri, tercih dönemi, sonrasında KYK yurt ve burs başvuruları derken Kasım-Aralık ayına kadar birçok işinize yarayacak video ile karşınızda olacağım. Benim söyleyeceklerim bunlardı arkadaşlar. Şimdi söz sizde. İzleyen herkes yorum yaparsa sevinirim. Yarınki AYT oturumundan sonra tekrar görüşünceye kadar kendinize iyi bakın.